Abi bana para ver.
Para ver para, çok açım, ekmek parası.
Abi lütfen ekmek parası ver abi. Lütfen abi, çok hastayım abi. Ekmek parası abi.
Aynen abi lütfen ya, ekmek parası ya, karnımız aç. Ne yapıyorsunuz burada?
Anam polis.
Abi para dileniyoruz.
Abi be, abi bir ekmek parası versene ya. Çok açım.
Siz burada bir daha dilenmeyin. Ben sizi burada bir daha görmeyeceğim. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı abi.
Burada görmeyeceğim. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı abi.
Tamam abi.
Hadi gel gidelim.
Dilenmeyin. Burada park var. Nerede dinleniyorsanız dinlenin. Ama burada dilenmeyeceksiniz. Tamam abi, özür dileriz.
Ahmet kanka hava çok güzel değil mi ya? Bir de gece akşam yazı yaz akşamı. Aa fakirler bir...
Abi bize para verin abi. Abi para abi.
Ne yapıyorsunuz siz? Siz ne yapıyorsunuz?
Abi para. Abi para abi. Abi para abi.
Ahmet gel kaçalım buradan Ahmet.
Abi para. Para abi para.
Ahmet beni takip et. Kal Ahmet gel kaçalım Ahmet. Gel Ahmet kaçalım. Bu pis fakirlerle oynamayalım.
Abi gel para abi. Abi para.
Para.
Aa, of kaçalım ya. Ahmet kanka bak bunlara sakın para mara verme. Bunlar bak anası babası zengin bunlar. Bizden zengin lan bunlar. Adamlar o gün geliyor. Para dileniyor sonra eve gidiyor. Babası onlarla içki miçki alıyor. Bunlara sakın para vermeyelim. Gel biz gidelim arabaya binelim. Babamızın aldığı şu an küçük arabaya gidelim aynen.
Abi bekleyin abi parayı.
Ahmet kanka sonunda eve geldik. Değil mi kanka ya? Bayağı uzun da yol. Hadi gel Ahmet. O pis dilencilerden de kurtulduk.
Aa, gel kanka ya. Gel de içeride C S atak.
Aynen kanka.
Ben vallahi iddiaslı oynuyorum kanka. Kuru kuru gider C S.
Aynen kanka. Şimdi C S atalım bir. Sen şimdi oyna.
Yine geliyor.
Dur kanka açayım ben bilgisayarı açtım. Hadi kanka ben sen buradan C S oyna.
Aha evlerini bulduk. Bu akşam onların evini soyacağız.
Soyacağım.
Piş, piş. Ay ne uyumuşum be. Of kalkayım bari.
Çok eğleniyor.
Aa, Ahmet sen hala C S G O mu oynuyorsun? C S G O mu oynuyorsun Ahmet sen ya hala?
Ha.
Ben C S G O'nun hayranıyım. E-spor'a gireceğim ya.
Ya of kanka ya. Ben uyumuşum. Sen hala sabah olmuş C S G O oynuyorsun. Ben böyle bir şey görmedim ya. Neyse gel bari.
Ya.
Neyse gel şimdi dışarı çıkalım. Şey e, gezelim biraz ya. Gel dışarı çıkalım. Kahvaltımızı edelim. Yem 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 yem, çok güzel bu yemek ya. Of ne yedim be. Of. Gel Ahmet kanka, gel dışarı çıkalım biz. Biz dışarı çıkalım. Hadi gel gidelim.
Kanka.
Ah ne geğirdim be. Hadi gidelim kanka. Ben koşacağım. Hadi gidelim.
Zo- soyma zamanı.
Şimdi soyma zamanı.